Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. GaMiNg Solo kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl yapılır serimizde çamaşır makinesi yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Çamaşır makinesi çok ucuz eşyalarla yapılıyor. Ama çok da işe yarıyor yani arkadaşlar. Şöyle hadi başlayalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi gerekenler kazan, tuzak kapısı, şartel, su. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Çok ucuz dediğim gibi. Kazanı koyuyoruz. Üstüne tuzak kapısını koyuyoruz. Yan tarafa şartel ve içine de suyu koyuyoruz. Şimdi işe yarar kısmına geldik. Şöyle kapatayım. İşe yarar kısmı da boyalı kıyafetleri şey yapabiliyor arkadaşlar. Yıkayabiliyor. İşe yarar şey de bu zaten. Şunu mesela şuraya atayım. Ayakkabıyı boyayayım. Pantolonu boyayayım. Ceketimi boyayayım. Ve kaskımı boyayayım. Bunları boyadıktan sonra arkadaşlar, eğer ki çıkarmak istiyorsanız, normal haline getirmek istiyorsanız kazana gelip suyun içine bakıp sağ tıklıyorsunuz. Sağ tık yapıp gördüğünüz gibi temizlendi. Bundan önce şöyle bir giyeyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi kırmızı oldu bunlar şimdi. Şimdi bunları yıkıyoruz işte. Şöyle. Bunları yıkadık arkadaşlar. İşte yıkadık diyorum, giydik. Şimdi bunları yıkayacağız. Şöyle. Şöyle su yetmedi. Su. Suyumuz yetmedi arkadaşlar. Su alayım şuradan hemen. Şimdi şöyle yapıp buradan deri botu da yıkayalım. Şöyle. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepsi pırıl pırıl oldu. Gördüğünüz gibi. İşe yarar yanı da bu yani. Şöyle kapatayım. Şöyle sabah yapayım. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzde de çok işe yarar ve ucuz malzemelerle yapılan bir çamaşır makinesini gösterdim. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ve daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.